Tatmam Lazım'dan herkese merhaba. Pek çoğumuz Charlie'nin Çikolata Fabrikası filmini izlemiş ya da kitabını okumuşuzdur. Peki ya bugün size Willy Wonka'nın çikolata dükkanına gideceğimizi söylesem? Evet, yanlış duymadınız. Willy Wonka'nın çikolata dükkanına gidip fabrika tatlısını tadacağız. Tatlımızı denemeden önce kısaca bir Charlie'nin Çikolata Fabrikası filminin konusunu hatırlatayım. Son derece sıra dışı bir çikolata fabrikasına sahip olan Willy Wonka, kendisinden sonra bu fabrikayı devredecek bir varis aramaktadır. Bu yüzden çikolataların içine 5 adet altın bilet gizler. Bu 5 adet altın bileti bulan 5 şanslı çocuk fabrikaya giriş hakkı ve aynı zamanda da bu çocuklardan bir tanesi Willy Wonka'nın varisi olma hakkını kazanacaktır.
Willy Wonka, Willy Wonka, the amazing chocolatier. Willy Wonka, Willy Wonka, everybody give a cheer.
Biz siparişimizi verdik. Eminim ki şu an siz de çok merak ediyorsunuz fabrikanın nasıl bir tatlı olduğunu. Fabrika aslında oyunla yenen bir tatlı. Bu oyunu 2 ila 5 kişi arasında oynayabiliyorsunuz. Ama oyuna başlamadan önce bir piyon seçmeniz gerekiyor. O yüzden ilk başta bir piyonlarımızı tanıyalım. Ondan sonra tatlımız gelsin. Fakir ama gururlu kahramanımız Charlie Bucket. Ağzından sakızı hiç düşürmeyen karateci kızımız Violet Beauregard. Ailesini fazlasıyla şımarttığı zengin prensesimiz Veruca Salt. Obur Alman oğlanımız Augustus Gloop. Ve teknoloji tutkunu çocuğumuz Mike Teave. Gerçekten Willy Wonka'ya yaraşır bir tatlı geldi. Tatlımızın içinde sütlü çikolata, beyaz çikolata, bitter çikolata, meyveler ve brownie var. Şimdi kartımızı okuyalım. Değerli ziyaretçiler, fabrikaya hoş geldiniz. Oyuna başlamak için her oyuncu bir piyon seçer. Başlangıç noktasına bırakır. Oyuncular birer defa zar atar. En yüksek sayıyı atan oyuna başlar. Son kareyi geçen oyuncu başlangıç noktasından oyuna devam eder. Gelelim piyon seçmeye. Eğer ki Oompa Loompa seçeneğim olsaydı ben kesinlikle Oompa Loompa'ları seçerdim. Çünkü ben bugün onlara özenerek rengarenk giyindim. Ama Oompa Loompa'larımız olmadığı için ben piyon olarak Veruka'yı seçiyorum. Barış da Mike olacak. Hazır mısın Barış'cığım? O zaman sana bol şans diliyorum. Şimdi zarımızı atalım. Hangimiz daha büyük atarsa oyuna o başlasın. Ben 6 attığım için oyuna başlama hakkı kazandım. Şimdi piyonumu ilerleteyim. İstediğin kareye ilerle. Ben bir kare geri gitmeyi tercih ediyorum. İlk tatlımızla başlayalım. Çikolata o kadar sıcak ki enfes bir tat. Willy Wonka'nın çikolata dükkanına gelmişken bu Wonka barı yemeden gitmek olmaz. Ama size şöyle bir haberim var. Bu Wonka barların altında 5 adet altın bilet var. Fakat bu biletler bu sefer sizi fabrikaya değil Kapadokya'ya götürüyorlar. 4 bilet bulunmuş. Yani sadece bir bilet kaldı. Bakalım o şanslı kişi kim olacak? İnşallah biz oluruz. <laughs> Çok heyecanlı. Bakalım çıkacak mı? Dınınını. Çıkmadı. Maalesef ki bize altın bilet çıkmadı. Ama burasının güzel ekibi bize bu bileti verdiler. Bu da bizim gönlümüzün altın bileti. Tatmam Lazım'ın bugünlük sonuna geldik. Burası en az filmdeki kadar masalsı bir dünya sunuyor size. Biz burada geçirdiğimiz her dakikadan büyük keyif aldık. Şimdiden buraya gelecek olan izleyicilerimize hem fabrika oyununda hem de altın bileti bulmada başarılar diliyoruz. Unutmayın, sadece bizim değil sizin de tatmanız lazım. Hoşçakalın.
Willy Wonka, Willy Wonka, the amazing Willy Wonka, Willy Wonka, everybody give a cheer.